Hakiki Kahramanmaraş dondurması yapıyorum. Malzemelerimiz bir kilogram süt, iki bardaktan biraz eksik şeker, beş gram vanilin, sekiz gram e, hakiki salep. E, sade hakiki dondurma yapıyorum. Sütümüzü ocağa aldık. Altını açıyorum. Bir bardak şekerimi ilave ediyorum. Bir süre karıştırıyorum. Kalan şekerimizi salep ve vanilyanın içine döküyorum. Topaklanmaması için birbiriyle ovalayacağım iyice. Ara ara karıştırıyorum. Sadece şeker var içinde. Kaynadığı zaman geri kalan bu şekilde karıştırıyorum dibine tutmaması için. Keçi sütüyle olsa daha güzel ama biz burada keçi sütü bulamadığımız için inek sütüyle yapıyorum. Marketlere güvenmediğim için tanıdığım birinden inek sütü alıyorum.
Sütümüz kaynamaya yaklaştı. Çok yavaş yavaş salebimizle şekerimizi hızlı hızlı karıştırarak ekliyoruz topaklanma olmasın diye. Biraz altını kıssam elim yandı. Hem topaklanmaması lazım, hem tencerenin dibine tutmaması lazım, hem de taşmaması lazım. Çok fazla hızlı olduğu için taşmaya yöneldi. O yüzden biraz daha küçük göze alıyorum. Bu şekilde yirmi dakika kaynatacağım. Size göstereceğim kıvamını. Çok lezzetli. Rengi biraz sarı gibi olacak ama bu da salebin hakiki oluşundan kaynaklı. İçinde katkı maddesi olmadığından dolayı hakiki dondurmayı evimizde yapmış olacağız. Kaynatma süremizin yirmi dakika gibi olması sütün içindeki buharlaşmayı gerçekleştirip kıvam alması için. Bakalım. Yaklaşık on dakikadır kaynatıyorum. Kaşığımızla bir test yapalım. Kıvamı ne derece oldu? Birazcık daha kıvamlaşması lazım. Şuranın tamamen kapanması için. on dakika gibi bir süre daha kaynatacağım. Size göstereceğim. Yaklaşık yirmi dakikadır kaynatıyorum. Şöyle bir testimizi yapalım.
Şöyle kıvamını görüyorsunuz. Akışkan ama koyulaştı artık. iki dakika sonra altını kapatacağım. Oda sıcaklığında dinlendirip sonra buzdolabına alacağım. dört beş saat sonra da arasından havasını almak için evirip çevireceğiz, döveceğiz biraz. Makinamız yok ama el yordamıyla yapacağız biz bu işi. Onları da devamında göstereceğim. Dondurmamız oda sıcaklığına geldi. Şu anda difrizimize atıyorum. Difrize bırakıyorum. Sabah kontrol edeceğim. Dondurmamı dolaptan alıyorum. Hiç gücüm yetmiyor bak, gördüğünüz gibi. Sakız gibi olmuş. Oda sıcaklığında birazcık bekleteceğim. Sonra dövme işlemini gerçekleştireceğim. Şu anda gücüm yetmiyor. Birinci dövmesini gerçekleştirdim. Onu tam çekemedim. Gördüğünüz gibi gücüm yetmiyor. Makinamız olmadığı için elimde çabalıyorum. Ama çok güzel, muhteşem bir dondurma gerçek. Maraş dondurması. Size bunun şovunu da yapacağım. Biraz yumuşaması gerekiyor. Çok güzel olmuş. Muhteşem. Üçüncü defa dövme işlemini yaptık. Ama yine kaya gibi. Şimdi sunum yapacağım. Ben o kaseye bu bilmem borcama hiçbir şeye geçirmedim. İlk sütü kaynattığım tencerede dondurdum. Onun üzerinde dövdüm. Ee, hem sütümüz, malzememiz başka yerde kalmasın diye şu an sunum yapıyorum. Çok bulaşık çıksın da istemiyorum. İsraf etmek istemediğim için. Gördüğünüz üzere. Yani biraz beklettim ben bunu dışarıda. Yoksa sunum yapamayacağım. Çok güzel oldu. Hakiki salebi olan herkes deneyebilir. Şöyle vişne sosuna batırıyorum. Sonra da Antep fıstığına bandırıyorum. Siz nasıl isterseniz o şekilde sunum yapabilirsiniz. Herkese afiyet olsun. Çok güzel oldu.